Bu seçim İslam Cumhuriyeti ile laik Atatürk Mustafa Kemal'in seçimi. Ve bu seçimde eğer başarılı olursak ki olacağız, Kemal Kılıçdaroğlu'nun da başbakanlığa doğru gidişi olacaktır. O sıkıntıların bitmesi için omuz omuza verip el ele tutuşup güneşe doğru yürüyeceğiz. Solun, devrimin en güzel şarkılarını, türkülerini söyleyeceğiz ve o gün sandıklarda bizim bayrağımız olacak. Bu seçim İslam Cumhuriyeti ile laik Atatürk Mustafa Kemal'in seçimi. Ve bu seçimde eğer başarılı olursak ki olacağız, Kemal Kılıçdaroğlu'nun da başbakanlığa doğru gidişi olacaktır. O sıkıntıların bitmesi için omuz omuza verip el ele tutuşup güneşe doğru yürüyeceğiz. Solun, devrimin en güzel şarkılarını, türkülerini söyleyeceğiz ve o gün sandıklarda bizim bayrağımız olacak.